Buraya ev yapılmasını istemeyen muhalefet on beş senedir sizi kandıran, yalandan kandıran, sarılarak kandıran, çivi çakmayan eski belediye başkanı buraya bir tane ev yaptı mı? Bundan sonra yapabilir mi? on yedi tane evinizin iyileştirmesine kim vesile oldu? Onlar niye yapmadı? Diyorlar ki kaymakamlık yapıyor. Daha önce kaymakam yok muydu bu ilçede? Şimdi bunların sizin derdiniz gibi, dertlenme gibi durumu yok. Onların, onların işi rahat. Onlar mahalleye gelip gariban edebiyatı yapıyorlar ama oğulları Amerika'da özel üniversitelerde okuyor. Sizin yanınıza geliyor yırtık çorap, yamalı pantolon ama evlada geldi mi Amerika'da özel okul. Bu nasıl iş ben anlamadım. Siz anladınız mı? Şimdi biz size değer vermeyeyim, verdik mi? Muhtarım bahsetti. Geçen geldi bana muhtar bey, Ünal abim de vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam, oturduk. Dedi ki başkanım, mahallede bazı arkadaşların gene sıkıntısı var. Kaç tane var dedim. on on iki arası ev sıkıntısı var dedi. Dedim ki muhtar ben yirmi tane yaparım, korkma. Benim mahalleye de bu müjdem olsun. Önümüzdeki dönem bu evleri yapmaya devam ediyorum. Geçen pazar dokuz Mart'ta Sayın Bakanımız geldi. Hani seçimlerde sizin destek verdiğiniz bayan milletvekili var ya. Allah nasip etti, o bakan oldu şimdi, bakan. Pazar günü de buradaydı. Söyledi orada. Ben Murat Kaya'nın her söylediği sözün kefiliyim. Allah nasip ederse bu ev yapma çalışmalarımız Çeltikler Mahallesi'nde devam edecek. Şimdi bazen hanımlar belediyeye geliyor, bana kızıyorlar, ben biliyorum. Kameralar var merdivenlerde. Söylene söylene iniyorlar aşağıya bazen. Onları da biliyorum bak, hepinizi biliyorum o konuda. Bana diyor ki bir tanesi, sen diyor oy zamanı gelirsin diyor. Merdivenden inerken. Şimdi sayın komşularım, şunu bilin. Belediyenin kasasından bizim para alıp size vermek yetkimiz yok. Yardımların usulü var. Ara ara yaptığım yardımlar benim kendi şahsımdan. Yani belediyenin kasası benim değil. Bazen ablam geliyor, üstümüzde olmuyor, yok diyoruz. Merdivenden inerken söylene söylene gidiyor. Bak birbirimize kızmayacağız.
Bunu bilin. Şimdi birbirimize kızarsak bu işler olmaz. Ben şimdi o kamera kayıtlarını bu akşam siliyorum. Sileyim mi? Şimdi mahallemizdeki, mahallemizdeki her hanım kardeşimden, her erkek kardeşimden, her genç kardeşimden ellerini başının arasına almasını istiyorum. Bak, seçim her zaman önünüze gelmiyor. Beş yılda bir burada oy kullanıyorsunuz. Ben buradaki bir kahve konuşmasına geldiğimde şu anda İsmet Ağaçdelen abimiz herhalde M H P'den meclis üyesi adayı. Değil mi? Seçilemez, bilin. Yani önce onu bilin. Arkadaşım, abim. Bugüne kadar hiç birbirimizi kırmadık. Geçen seçim buraya geldiğimde bana demişti ki, ya Murat sen romanların oyuna ihtiyacım yok demişsin demişti. Geçen seçim, hatırladınız mı? Şimdi arkadaşlar hep aramıza fitne sokmak istiyorlar. Şimdi şöyle, lütfen otuz Mart akşamında elinizi başınızın arasına koyun. Şimdi ben size yapacaklarımı söyledim ya. Ev yapacağım dedim. Yollarınızı ne zaman yaptık? Peki elli senedir bu mahallede oturuyorsunuz. Çamurdan, bataktan, pislikten kurtuldunuz mu? Peki sizi bu mahallede çamurdan, pislikten kurtaran kardeşiniz kim? Şimdi beş sene boyunca hep benden bir şeyler istediniz. Ben de hep sizlere bir şey yapmaya çalıştım. Doğru mu?
Başkanım oturduğun yerde balık tutuyorduk, balık.
Şimdi ben sizden bir şey istiyorum. Ne istiyoruz? Şimdi başbakan beni sizin karşınıza gönderdi. Demin Nazmi abim de güzel bir şeyler söyledi. Büyük ustaya karşı bizim buradan çok güçlü bir oyla gitmemiz lazım. Benim o evleri buraya yapmam için, bu hizmetlerin devamını getirmem için, buradaki arkadaşlarımızın yaşam standartını yükseltmem için Sakarya'da en iyi yüzdeyle seçilmem lazım. Bakın bir daha otuz Mart yok. Pazar günü son şansınız.
Bizden hep istediniz. Buradan arkadaşlarım toplandı, bana geldiler. Dediler ki başkanım bir de bizden belediye meclis üyesi al. Dedim ki arkadaşlar güzel söylüyorsunuz ama daha o zaman benim adaylığım belli değildi. Benim adaylığım belli olunca da başvurular bitmişti. Ama ben kendimi bu mahalleden sayıyorum. Çeltikler'den belediye meclis üyesi adayı olmasına gerek yok. Zaten ben varım ya, ben sizdenim zaten. otuz Mart günü, otuz Mart günü arkadaşlar kimse yok. Bizim kimseyle öyle bir işimiz yok. Bakın biz o arkadaşların ismini ağzımıza bile almıyoruz. Gerek de duymuyoruz. Geyve'de kinden, nefretten başka bir şey olmaz. O sloganlar zaten bizim mahallemize yakışmaz. Şimdi otuz Mart'ta sandığa gittiğinizde, sandığa gittiğinizde eğer ampulleri patlatmıyorsanız, bak sandıklar ayrı. Sonra kimse demese ki ya başkanım biz sana oy verdik sen görmedin. Bak sandıkta göreceğim. Şimdi arkadaşlar, hanımlar, bu ampullerin yandığını ne zaman göreceğiz? Bak beni bu akşam burada belki kandırabilirsiniz. Ama otuz Mart'ta saat beşte sandıklar açılırsa ben de bu mahalleden kötü çıkarsam üzülürüm. Bak bunu ciddi söylüyorum. Hiç, hiçbir mahallede söylemedim, burada söylüyorum. Beni kırmayın. Beni kırmayın arkadaşlar. İçimizdeki, içimizdeki hizmet aşkını lütfen yavaşlatmayın. otuz Mart akşamında Çeltikler Mahallesi sandıklarında açık ara birinci olmazsam üzülürüm. Beni üzecek misiniz? Şimdi bunu niye istiyorum sizden? Ya Sakarya'da Zeki Toçoğlu gibi belediye başkanımız var. Ona gitsem desem ki Çeltikler Mahallesi'nde bana şu lazım. O da dese ki ya Murat nasıl orada durumumuz? Eyvah, bir bakıyor sandıkta kötü çıkmışık. Olur mu? Başbakanı geçen helikoptere bindiriyoruz, diyor ki Murat senden çok iyi oy bekliyorum diyor. Ya şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı böyle der de benim buradaki komşularım bana oy vermezse olur mu? Onun için Evet, onun için kıymetli dostlar, otuz Mart günü kendi geleceğinize oy vereceksiniz. Kendi kendinize oy vereceksiniz. Kendi çocuklarınızın geleceğine oy vereceksiniz. Lütfen sizden rica ediyorum, iyi düşünün.
Başkanım, on bin farktan aşağı vallahi kabul etmiyorum. Allah'ın izniyle iki bin iki yüz volta geliyoruz.
Arkadaşlar, benim seçimle alakalı sıkıntım yok Allah'ın izniyle. Ben mahalleden güçlü destek bekliyorum. Bu hizmetlerin devamı için, Geyve'deki huzurun devamı için, Geyve'deki istikrarın devamı için Çeltikler Mahallesi'nde otuz Mart'ta sandıkları patlatacak mısınız?